In love. In love. Fall in love.
Öncelikle biraz sizi tanıyabilir miyiz?
Tamam, ben bilgisayar mühendisiyim. Siemens'te çalışıyorum. Onun dışında ismim Serdar. Biz Avrupa konutlarından ev satın aldık. 2+1'imiz var burada. Şu anda da Ağlasun'da oturuyoruz ama oradan çok memnun değiliz açıkçası. Böyle bir durumumuz var. Şu anki durumumuz bu. Sizin sorularınızı da alabiliyorum.
Tema İstanbul'u ne şekilde duydunuz, ne vasıtayla duydunuz?
Tema İstanbul projesini biz önceden takip ediyorduk. Disneyland'ın yapılacağını biliyoruz yan tarafına. Dolayısıyla bu projeyi uzun süredir takip ettiğimiz için açıkçası bir 4-5 senedir projeyi takip ediyoruz. Yakın bölgede oturduğumuzdan. Proje çıkar çıkmaz ilk gün buradaydık. Hatta bizim 2+1 o an için satılan evlerin içerisinde sonuncu evdi. Öyle bir denk getirdik ve evi satın aldık. Bugün de artık kokteyldeyiz.
Peki geldiniz buraya, satış ofisini gördünüz, maketleri gördünüz. Ne cezbetti size? Nasıl böyle bir karar verdiniz?
Avrupa Konutları'nın diğer önceki projelerini biliyorum. Dolayısıyla da az önce söylediğim gibi hani buradaki Disneyland'ın olmuş olması özellikle çocuğum için çok etkili. Onun dışında yaptıkları konutların kalitesini biliyorum. Avrupa konutlarını zamanında, hatta zamanından önce teslim edeceğini de biliyorum ve ettiler, edecekler de pardon. Yani cezbeden kısımları bunlar. Kaliteli iş yapmaları, zamanında iş yapmaları ki zaten bu kokteylde onu gösteriyor. Kaliteli olduklarını gösteriyor. Cezbeden kısımları bunlar da.
Burada sizi nasıl bir yaşam bekliyor? Neler planlıyorsunuz?
Açıkçası şeyden Avlu tarafından biliyoruz. Benzer bir yaşam olacak ve Avrupa konutlarında Tema Avrupa ve Avrupa 3'te oturan arkadaşlarımız var. Kaliteli bir yaşam olacağını görüyorum zaten kokteyldeki insanlarda.